Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese iyilik, sağlık versin. Herkese hayırlı haftalar. Ben arkadaşlar şöyle ne yapıyorum? Yarın misafirim var benim. Hazırlık yapıyorum. Şöyle şimdi poğaçalık hamurumu yoğurdum. Şurada anne kurabiyesi yapıyorum arkadaşlar. Buna ne? Yumurta ettim. Bu limon kabuğuyla olan bir şey. Kurabiye. Buna 2 yumurta ettim. 1 su bardağı şeker. 1 su bardağı şeker ettim. 1 çay bardağı yoğurt. 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu. 1 paket vanilya. 1 su bardağı sıvı yağ kullandım. Bir tane de limon rendeledim. Şöyle. Güzel bir kurabiye olur inşallah. Neler yapacağım arkadaşlar? Kurabiye yapacağım. Yapıyorum daha doğrusu. Poğaça yapacağım. Haşhaşlı yapacağım. Karışık poğaçalardan yapacağım diyeyim size. Başka ne yapacağım? Sarma. Ondan sonra ağlayan pasta yapacağım. Kısır yapacağım. Bilmiyorum, bir çeşit daha olabilir. Belki şey yapabilirim. Yoğurtlu makarna yapacağım. Bir yoğurt türü olsun diye. Şu an sarmam pişti. Yarın için. Sert oluyor çünkü sabah acele edersem dedim. Sert olur içi. Acele etmeyeyim. Bugünden pişireyim. Yarın ısıtırım dedim. Şöyle. Güzelce hazırlıklarımı da yapayım. Normalde benim yarın arkadaşlarım gelecekti. Onlar iptal oldu. Artık komşular var. Yani önceki komşularımız aramışlar ki müsait misin diye. Ben de müsaitim dedim. Onlar gelecekler. Yine arkadaşım var da. Sınıftan arkadaşım var bir tane daha. O da gelecek. Dedim sen de gel diye. Bunun üzerine de arkadaşlar yumurta sarısı süreceğim ve toz şeker yapacağım. Yumurta sarısını sürdükten sonra Öyle yapacağım. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne işler görüyorsunuz? Neler hazırlıyorsunuz? Ne yemekler yapıyorsunuz? Bu anne kurabiyesi diye geçiyor arkadaşlar. Poğaçamın hamuru da hazır olur birazdan. Onu da yapayım. En sonunda da kekim, ağlayan pasta yapacağım. Bu da çok yağlı olmuş. Efendim. Ahmet. Bak bir. Video çekiyorum. Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Bir şey olmadığına sevindim.
Bu da oldu.
Ne oldu? <laughs> Şöyle. Ben böyle yapayım arkadaşlar. Üzerine şeker ve yumurta yaparken görüşürüz. Arkadaşlar şöyle kurabiyelerimi yaptım. Yumurtalarımı da üstüne sürdüm. Şimdi üzerlerine toz şeker atıyorum. Bunun özelliği budur. Anne kurabiyesi birazcık birazcık toz şeker. Bunlar çünkü çatlayarak pişeceği için. Şöyle. Sizler de yaparsanız çok güzel bir kurabiye. Bayatlamayan. Hamza sesini kıs, bağırma. Hamza Eymen, video çekiyorum. Şöyle arkadaşlar. Şimdi şurada da kekimi çırpmaya başlamıştım. Şurada bayağı köpük köpük oldu. Blenderımı çalıştıracağım. Fırınım ısınmış ki kekim de pişsin.
Şöyle hemen önceden ısıttığımız 165 derece fırında 25 dakika pişireceğiz. Ben arkadaşlar şunu çırpayım. Videomun devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle bir tepsi haşhaşlımı yaptım. Şu an peynirliye geçtim. Şimdi peynirlimi de yapayım. Hamurum bayağı cıvık olduğu için kolum da şey oluyor, çıkıyor ama tezgahımın üstünde olduğu için arkadaşlar bayağı bir cıvık hamur çünkü. Vallahi öyle böyle değil arkadaşlar. Gari ne kadar daha olursa bir tepsi mi olacak, iki tepsi mi daha olacak bilmiyorum. Şöyle bir yapayım da. Vallahi pek cıvık. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne işler görüyorsunuz? Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Bol bol desteklerinizi ve yorumlarınızı kanalıma bekliyorum. Destek olursanız, beğenirseniz, like atarsanız sevinirim. Destek olursanız. Hamurlar büyük yaptım mı bayağı büyük oluyor. Şöyle küçük yapayım ama yine şişecek bunlar tabi. Bezeleri bayağı küçük yapayım. Ahmet yapmayın oğlum. Kekim de soğuyor olmuştur zaten. Bunlara bir de yumurta. Ceviz gibi hamur olsa gene yeri yani. Vallahi. Birazını da boş yapayım. Boş da yiyen oluyor. Dışarıda konuş telefonla. Dışarıda konuşsana. Evet arkadaşlar, şöyle ben poğaçalarımı yaptım. Sizler de görüyorsunuzdur inşallah. Ben şöyle bakın, tepside de kabarıyor ya, çok güzel. Bak şöyle yumurtalarını da süreyim. Vallahi hazırlığım bitti sayılır arkadaşlar. Sarmam da pişti. Kekimi yaptım. Kurabiyemi yaptım. Ne oldu? Gel.
Vallahi arkadaşlar çocuklar da durmuyor. Videoda verdiğim rahatsızlıktan dolayı özür dilerim. İnan bir video, bir çocuk, bir video, bir iş, bir çocuk. Hiç durmuyorlar ya. Ben de akşamdan bitireyim dedim. Gündüz yetişemem. Şu an zaten kaçtan beri yaklaşık 2,5 saattir falan mutfaktayım. Hazırlığımı yapayım dedim. Ne yaptım? Kurabiye arkadaşlar. Poğaça, sarma, tatlı ve kısır yapacağım. Böyle kabardı mı da tepside kabardı mı çok güzel oluyor. Hemen pişirmedin mi? İki tepsi oldu. Yaklaşık kaç tane var bakayım bir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane bu tepsimde var. İyi, bayağı var herhalde. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 tane olmuş. İyi, yeter. Bayağı da büyük büyük oldu ya, doyurucu oluyor. Zaten kısır mısır da var. Şimdi kekimin çikolata sosunu da dökeyim. Krem şantisinin çikolata sosunu dökeyim. Balkonuma koyacağım. Benim balkonum serin zaten. Buzdolabına koymaya gerek yok. Vallahi misafir ağırlamayı seviyorum arkadaşlar ben. İşte çor çocuk duruverse bir sürü şey hazırlanacak yani. Sizlere kurabiyemi de göstereceğim. Yaptıktan sonra hepsini, kurabiyem pişti. Kabına aldım. Şöyle son yumurtamı dediğim de boşa gitmesin.
Çörek otu olsaydı güzel olurdu aslında. Çörek otu yokmuş evde. Baharattan bir de çörek otu alayım bir günde gelince. Tamam şöyle. Şöyle de bitirdim arkadaşlar. Bakın. Yaptım. Şurada da çikolata sosum soğudu. Şimdi bunu dökeceğim. Şurada sarmam pişti. Allah'ım yiyeceklere afiyet olsun inşallah. Hep şöyle fırınımı yakayım. Şurada da meyve var. Meyve istedilerdi. Şöyle arkadaşlar. Videomun devamında görüşürüz. Merhaba, merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Canlarım nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese iyilik, sağlık versin. Ben şöyle arkadaşlar bugün başka bir köydeyim. Çok güzel hava karışık şöyle. Salata tahtası mı? Gelin şöyle elinizle doğrayıverin. Şey annem doğrasın. Ha eder ya sen. Sen odunları mı? Odunları çek bari.
Şunları da koyacağım.
Ha koyalım. Ha, munturum sever. Şöyle arkadaşlar patlıcanları da koydum şuraya. Şöyle geldik.
Vallahi özel sandalye var.
<laughs> Eşimin arkadaşının köyündeyiz. Ahmet bağırma. Şunlar çiçekler Allah'ım nasıl güzel olmuş kıpkırmızı.
Şundan verecekler.
Hangi?
Paket çiçeğiymiş, bahçede güzel olur diye.
Ha biliyorum ben.
Bilmiyorum.
Hı hı. Ha, bay bay. Hayır hayır. Ha, suyunu et de şöyle annem de salata yapacak. Ben de mangalı yaptım. Şöyle arkadaşlar.
Salata beni ben vazgeçmem.
<laughs> Aynen nereye gidersen salata seni buluyor değil mi? Ben de şöyle patateslerim pişti. Şöyle yağmur yağacak arkadaşlar, hemen yapalım da dedik. Evde gene yenir. Çocuklara da hamak kuru verdik. Güzel oldu. Bol bol eğleniyorlar. Baksanıza yeşillikler, şeyler çok güzel.
Şehre yağıyor. Değil mi?
Aha. Vallahi eşim de motorlu bışkı aldıydı. Onu deniyorlar. Her şey kesip deneyelim dediler ağaçları. Şu an onun sesi de çıkıyorsa. Patates çok sıcakmış. Şöyle vallahi arkadaşlar doldurdum. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne işler görüyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? İnşallah herkes iyidir. Bugün pazar. Nasıl hava? Gürlüyor. Rabbim bol rahmet, hayırlı rahmetler versin inşallah. Herkes tarladan geliyor traktörle. Şöyle pişsin şunlar da. Şu şekilde. Şşt. Hayır. Muhterem. Şşt.
Şu tohumdan da daha sen ne istiyorsun?
Ahmet bak bir. Baban.
Tövbe yarabbim, tövbe yarabbim.
Yemiş mi?
Oo, bana bir şey koymamış.
<laughs> Senin misafir iyi.
Aynen ne de.
Malurlar ama ne güzel olmuş baksana.
Tohum mu gülüm?
Bakın. Ha bunun içi var. Bak onun yok. Şunun.
Şunu var ya.
Şöyle karık yaptı eksen ne güzel olur.
Çızın.
He şu çapayla. Tabii çiziyi eksen güzel olur. Dağınık dağınık olmaz. Aşılarsın.
Halam verdiydi tohumu kız.
İyiyse.
Allah Allah iyiydi kız.
Her şeyi yemiş.
Beni bile boşaltacağım şimdi.
<laughs> Evet. Aynen her şey yemiş fare. Hamza içeri gir.
Aman içeride çay baktırdım şey.
Yo yo orayı ben tanırım.
Ayaklarına çay bir şey değil de
Şşt. Aman ayaklarınız yanar oğlum.
Bak ne diyorum bak.
<laughs> Sen dışarı as bari tohumu şeyi.
İçeri kar içeri koydum.
He. Ya da o tarafa koy dediğin gibi.
Yarın bütün bak ha.
<laughs> Bugün ıslanıyorsunuz, yarın bitin de. Heh, çay kaynamış. Şurada demledik arkadaşlar. Şurada da çay suyu kaynadı. Şöyle odunluk. Şurada çiçeklikler var. Ben de öyle çiçeklikten istiyorum. Yaptırayım eşime diye. Şöyle şurası ev yapmışlar. Şurada odun katıyorlar. Baksana şurada. Yağmura çıkma anneciğim. He? Tamam. Sarımsakları sökmeyeydin bari Fatime abla.
Sarımsak değil, sökme.
He. <laughs> Sarımsağı da söken giden de.
Marulumuz varmış.
Ver ver sağ ol ya.
Soğan götür.
Yiyelim yiyelim kokusun.
Yok salata dedim gibi. Salata da öyle olmalı.
Ha, aynen sade yedin mi kokar o.
Öyle biz sevmeyiz ya. Öyle insanlar rahatsız edici sevmeyiz.
Baba hazır mısın? Atıyor.
Bardaklarımızı alıp.
Hazır mısın? Atıyor.
Bir daha koy.
Bir daha koyduk ya çay içilsin hepsi birlikte yıkansın.
Nasıl severseniz alın. Ben şöyle korun eve.
Ha çamur ile.
Şöyle şey ederim. Yiyeceğimiz vakit oralarını koparıverir. Bak hele kilitledin mi?